Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sims dört oynuyoruz. Ee, kanalıma en son birkaç ay önce Sims dört videosu atmıştım. O da büyük ihtimalle mod videosuydu. Bu bölümde ise kendimi ziyaret edeceğim. Evet arkadaşlar, Sims dörtte kendimi yaptım ve kendimi yaptım, şu an oynuyorum, yani kendimi oynuyorum. Ee, ve bunu da videoya kaydetmek istedim. Bu bir ailesine ziyaret bölümü olacak. Ee, tabii ki ailesine ziyaret bölümlerinde biz ilk olarak ne yapıyoruz? Evimizi tanıtıyoruz. Şimdi bu ev arkadaşlar, e, benim yapmam yirmi dakika bile sürmedi. Yani gerçekten bu evi büyük ihtimalle yarım saat, yirmi, bak yirmi dakika bile sürmedi diyorum, ondan sonra yarım saat diyorum. Saçmalama bak. Yani on beş yirmi dakikada yaptım bu evi çünkü gerçekten çok e, uğraşılacak türden bir ev değil. Ama şimdi bu ev benim için gerçekten özel bir ev ama bir anlamı var. Ee, şimdi bir giriş yapacak olursak, şimdi evimize bir giriş yapalım. Şimdi evin dıştan görünümü böyle ilk olarak. Şimdi evin dıştan görünümü böyle. Arkamızda bir havuz var. Bir de bir em, ne var? Jacuzzi var. Ee, öyle böyle bir ev. Şimdi giriş yapacak olursak, şuradan şöyle bir giriş yapalım. Kameralar. Felç. Şimdi giriş yaptığımız zaman evde direkten böyle bir giriş karşılıyor bizi. Bu ev çok modern bir ev oldu. Ee, genellikle Spa Day ile gelen eşyaları kullanmak istedim. Ee, böyle bir girişimiz var. Böyle her yerde kapılar falan. Buradan bodruma çıkıp gidiliyor. Onu göstereceğim. Hemen girdiğimiz zaman şu köşede bir mutfak var. Ee, bu ev zaten genel olarak siyah teması hakim. Ee, mutfakta da aynı şekilde öyle. Burada ben var. <laughs> Bu ben. <laughs> Neyse. Ee, böyle bir mutfak. Gerçekten yani hiç, yapması hiç uzun sürmedi. Ardından da böyle bir salon. Salonda iki tane koltuk, bir tane televizyon var yani ve e, şuraya da bir spa köşesi koydum. Spa diyorum ya. Yani burası ve spa köşesi. Burası spa köşesi değil, burası yoga köşesi. Ee, yoga yapmak güzeldir. Hazır spa ile gelen eşyaları da kullanmak istedim. Böyle bir tamamen e, camlardan oluşan bir ev. Çok ferah, çok sade, çok modern, harika bir ev. Şimdi şuradan girecek olursak burası yatak odası. Aynı şekilde yatak odası da tamamen camlarla kaplı. Ee, hiç dekorasyon alet, dekorasyon aleti, dekorasyon eşyası kullanmak istemedim. Şurada şöyle mumlar var. Böyle bir ev yaptım. Devam edelim. Tabii ki her zamanki gibi ne oldu? Berke Özkeleş video çekerken rahatsız edildi. Ee, neyse. Şimdi devam edecek olursak böyle bir e, Yatak odası. Hemen çıkalım buradan. Ve şurası banyo. Bu banyo da böyle yani. Gerçekten o kadar sade ki ve o kadar siyah hakim ki yani gerçekten hiçbir dekorasyon e, şeyi kullanmadım. Böyle bir banyo. Bu kadar basit. Yeah. Şimdi bana gelecek olursak. Zaten şey e, bu simi büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. Bu sim benim e, YouTube kanalımın falan şeyi. E, kap- resmi. Yay. Bakın. Evet. Bu benim. E, tamam. Şimdi benim mesleğim ne burada? E, oyunda doktor. Yani daha ikinci levelim. Daha zaten yeni oynamaya başladım. E, bu bölümde hafiften böyle get to work tarzı bir bölüm mü olacak acaba? İşte öyle. E, işe gideceğiz birazdan ve şu an bizim fun'ımız düşük. Fun düşük. Ne yapacağız? Hemen. Ay ben <gasps> aşağıya göstermedim ben size. Bizim aşağıda bir bodrumda bir bodrum katımız var. Ben bahçeyi de göstermedim size. Bir şuradan bodruma inelim. Bodrum katı da böyle. Hiç herhangi bir hiçbir özelliği yok. Sadece burada <laughs> siyah dışında bir renk kullandım. Altın rengi bu da. Gayet güzel bence. Öyle. Yani ben seviyorum şu an bu evi. Ee, bahçeyi de bir göstereyim ben. Bahçede zaten herhangi bir olay yok ama şöyle olacak olursak yani ev böyle gözüküyor. Gayet güzel bence. Hani şuradaki e, taşın üstünde neden ağaç, ağaç var diye sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Şu telefonla uğraşacağına bir gel şurada fun'ını arttırsak. Çünkü bütün gün boyunca zaten stresli bir ortamda çalışacaksın. Join diyelim. Şu an fun'ımızı zaten hiç arttıramadık. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Tamam. Şimdi bizim yapacaklarımızda ne varmış? Transfer patient case. Şimdi ben sana direkt transfer verebilir miyim? Heh, vermiş. Varmış, varmış. Hemen sana e, hasta tran- hasta dosyası transferi yapalım. Tamam. Şimdi üç tane hastayla tanışmamızı söylüyor. Ay ne olur sesler çok olmasın. Tamam. Tamam. Ee, şimdi üç tane hastayla tanışalım. Hı. Şimdi friendly, friendly, friendly. Zamanı hızlandıracağım çünkü herhangi bir etkinlik yapmıyoruz şu an.
Tamam. <clears throat> Şu an hastamızdan bir örnek alalım. Ha, seninki zaten tedavi <clears throat> direkten tedavi edip gönderelim seni. Boş boşuna vakit harcama burada.
Kilemka
Examine, swab or sample. Hiç şey yok mu yani? Hepsi tedavi görmüş zaten.
Seraphi. Fire
Aa, hepsini o zaman bir şey yapalım.
Jeff Brown.
Tedavi edip gönderelim.
It's an
Tamam, şuradan çekilirsen vereceğiz.
Ante.
Tamam. Şimdi bir tane hasta kabul edelim. Merhaba. Hoş geldiniz efendim. Şimdi bunu yatağa davet edelim. <laughs> Yatağa davet edelim değil. Hasta yatağına.
Binkova Sheshere.
<clears throat> Şimdi senin bir ben kulaklarına bakayım. Bakalım kulaklarında ne var.
Chip Done.
Niye böyle bir bug oluşuyor? Şunu lütfen bir geriden
So, Eneboy. Yibsy. Adish.
Swab or sample alalım.
Kukaloy Yamish. Andrew Bois.
Ha, ve bugün arkadaşlar Ramazan'ın ilk günü, yani altı Haziran. Ee, bütün Müslüman aleminin Ramazan, Ramazan'ını kutluyorum. O hayırlı Ramazanlar diliyorum. Öyle yani. Ve yarın da Dine Out çıkıyor. Ee, büyük ihtimalle. Alıp çekeceğiz.
Walbish Darmul.
Şimdi senin bir ateşini de ölçelim. Ateşini ölçelim dedim sana.
Wambu.
Tamam. Ee, ondan sonra bilgisayara girip bilmem ne yapacakmışız. Şunu da yapalım. Sana bir hasta dosyası transferi yapsam. Nasıl olur? Güzel olur değil mi? Bence harika olur. Evet, dışarıdaki harika motorun sesi. Yok, şu an bu, bulamıyorum. Bence sana vermeliyim. Evet, dışarıdaki ses kalpen.
Toon Ebus.
Hani çünkü genel olarak hani evrenin bana bir şeyi var. Böyle sen video çekemezsin, sen yapamazsın falan gibi diye bir mesajı var gibi.
With Noi. Obi.
Sana bir yemek vereyim, sen orada aç kaldın.
Shinpur.
Hemen ben senin gözlerine de bakmak istiyorum. Aslında seni tedavi etmişim sen o zaman. Hadi bay bay, güle güle. Şimdi seni o zaman yatağa <laughs> çağıralım.
Şimdi swap for sample.
Bana.
Hemen bir örnek alalım.
Chibaba.
Ondan sonra bir gözlerine bakayım senin. Bakalım neler varmış gözlerinde, bir şey var mı? Şu make a bed yapalım, yatağı düzeltelim çünkü şuradaki salak salak şeyleri yapmak zorundayız. Ee, pre-analyze şunu yapalım. Stay late.
Oh, you
Bak geç, işte geç saatlere kadar çalışıyorum. İşte bu mesleği sevmenin güzel bir yönü. Practice yap diyor. Ana burada bir doktor ölmüştü şey. Doktor ölmüştü. Onun da mezarı burada kalmış. Ben onu hemen inventory'me alayım da. <laughs> Inventory'mi alıyorum ben. Hemen hastanın bir kulaklarına bakalım. Ay sen de mi hastalandın?
Zipa Nork. Chiba do.
Sana da bir eve gidince bir ilaç alalım.
Hayabu. Ah, yeah.
Ears. Hadi bak geç vakite kadar. Hadi.
Yopene. Wexi Bazunya.
Mal mısınız? Congratulations on starting your element collection. To really show them, consider purchasing element display rack. Ne? Ana, Malako bulduk. Malako.
Wexi Bazunya.
Bir gider misin?
Stupid gigs.
Neyse. Ben şuradan o zaman yeni bir hasta alayım. Oldu mu bu şimdi? Baksana yani. Tam yapacaktım. Bitti. yüz seksen dört smeller'ları o kadar az ki. Şimdi şey yapalım. Hani bize element bulduk ya, onu devam ettirelim. Yani ondan alalım. Ee, neredeydi o? Şurada mıydı yoksa? Şuradaydı. Tamam, o zaman şunu alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Tamam. Şimdi o zaman hemen bunu da buraya koyduk muydu? Yerleştirdik. Elementimizi yerleştirdik. Tamam. Ee, neymiş? Bizim fanımız düşmüş ve acıkmışız. Gel o zaman şurada hemen yemek ye, dolabımızda o kadar çok yemek var ki. Ve arkadaşlar yeni bir güncelleme geldi Dine Out için. Ee, hani şimdi bildiğiniz gibi Dine Out'ta e, hani ben spoiler yediğim için söylüyorum. Belki siz de şu an yiyebilirsiniz ama spoiler uyarısı. Ee, kendi menümüzü yaratabiliyoruz. Şeyde, oyunda, restorantımızda. Dolayısıyla yemeklerin şöyle bir görüntüsü geldi. Hani önceden şöyleydi. Şu an bazı yemekler böyle gözüküyor. Bunlar da demek oluyor ki mesela bu yemekleri biz menümüze ekleyebileceğiz ve e, Yani yeni görüntüsü gelmiş. Böyle artık yemekler buzdolabında böyle gözüküyor. Normalde böyle, şimdi böyle gözüküyor. Bu da güncelleme ile ilgili bir şey. Ve ayrıca e, önceden şuradaki Owned Business e, seçeneği burada kalıcı olarak yoktu. Kalıcı olarak yoktu burada. Aa, hani artık bunu da ben ne olarak düşünüyorum? Böyle Dine Out için bir hazırlık. Çünkü Dine Out'ta da biz ne yapıyoruz? Kendi restorantımızı açıyoruz. O restoran ne? Ne? Bir dükkan, bir iş. Dolayısıyla hani Get to Work'le de e, retail açma gelmişti. Bu ikisini böyle karman çorman yapıp burada bir şey yapacaklar bence. Bakın mesela select an option diyor. Burada mesela buy a retail store. Mesela dine out geldikten sonra da burada buy a restaurant der. Bence. Göreceğiz. Çok konuştum. Şunları bir atalım çöpe. Şimdi senin ım, şey yapmalıyız. Play game. Sims Forever oyna. Senin fanını arttırdıktan sonra genel olarak yani doktorda bir şey yapmamıza çok gerek yok. üç mü olduk? Vay, üç olmuşuz. Ben hiç farkında değildim. Okumadım ki doğru düzgün. Şimdi üç tane hastayı iyileştirmemiz lazımmış o bir sonraki günde. Birazcık da korkmuşuz. Şurada gel hemen bir banyo yap. Tam bence yeter artık. Hemen banyonu yaptıktan sonra seni uyutacağım. Ee, çünkü erken yatıp erken kalkalım. Dolayısıyla işimizi de zor çekmeyelim. <clears throat> Hadi bakalım. İşte bu Sims dörtte çok yani en sevdiğim yönlerinden bir tanesi. Böyle e, aktif olarak oynayabileceğimiz herhangi bir sim yokken zaman böyle hızlı akıyor. Ve bu, bu güzel bir şey. Woohoo. Ev güzel arkadaşlar bence, değil mi? Ben sizin ev hakkınızda yorum... <gasps> Tamam. Ev hakkında, ev hakkınızdaki yorumları bekliyorum. bin beş yüz on dokuz melon hemen ödeyelim. Zaten paramız bol aslında, paramız var bayağı. Hemen yemek de yiyelim. Join diyelim.
Notification fullmüş. O zaman ne yapıyoruz? Siliyoruz hepsini. Tamam. Ee, bir tane hastaya aşı yapmalıymışız. İğne. Aşı değil, iğne. Aşı ve iğne çok farklı şeyler. Şimdi hasta bulmalıyız. Hasta yok. Hah, buradaymış. Gel bakalım. Take a temperature. Şimdi ben senin take a temperature şunu gel. Ay bu değil.
Quinsba.
Bir çekil ya. Her yerdesin sen.
Arpent
Salak. Neyse gel şunu yapalım.
Yofineo soy Piro. Abodi.
Hemen swab for sample, swab for sample. Ondan sonra hemen seni bir tedavi edelim ben.
Bukwam.
Şimdi şunu seni bir transfer edelim. Senin dosyanı ben şuna vermek istiyorum.
You're Baru.
Tamam, verdik. Ee, ondan sonra senden aldığımız örneği bir analiz yapalım. Tamam. Ee, hemen şuradan senin analizlerine bir giriş yapalım. Analizlerin hakkında böyle bilgiler gelir mi sisteme? Ve e, şey yapalım. Ben seni bir şey yapayım. Aa, ben zaten tedavi etmişim seni. O zaman hemen trade. Sana bir şurup verip gönderiyorum. Mükemmel şurup veririm ben. Ee, bir tane hasta kabul yapalım hemen. Çocuk alalım. Çocuk da değil, yetişkin ama. <laughs> Hasta tane alalım. Ee, ondan sonra senden bir örnek almak istiyorum. Çünkü örnek almayı çok severim ben. Scan body değil.
You've
Yani gerçekten şu an ağlayacağım. Tamam. Gel şimdi sen şuraya bir. Senden bir örnek almam lazım. Ee, bir gel bir X-ray'e gideyim ben seni bir X-ray'de şöyle bir bakayım senin içinde neler var neler yok. Çok güzel bir thumbnail olacak bir şey bence şu an bu. Tamam hadi ama. Tamam. Şöyle şöyle yapalım ve ondan sonra hop. Şöyle. Tamam.
Bence bir şey çıkmayacak senin vücudunda, merak etme sen. Hı. Şimdi ben senin senden aldığım örneği bir analiz de yapmam lazım benim. Hemen gel yapalım. Sen orada bekleye dur. Ben hemen analiz yapıp gelirim.
Ah, Baby, Roy.
Hadi bakalım. Ama olmaz ki. Baksana şu kadarcık şey kaldı. Hemen stay late diyelim. Ee, senin ben senin bir gözlerini de kontrol etmek istiyorum. Çünkü gözler nedir?
Ishale.
Çok önemlidir. Artık bence senden bir örnek daha alabilirim. Değil mi? Alamazmışım. Ben seni tedavi edemedim mi? O zaman görüşürüz. Bay bay. Sen hala bu şeyle konuşuyor musun? Yani ay, gerçekten ayrı bir salaksın sen. Ee, more choices, transfer patient case. Senin dosyanı hemen şuna verelim. Ee, swap for sample. Ben şimdi şuradan bir tane daha hastayı alsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Gel bakalım sen. Sen gel bakalım gel.
Some say.
Neymiş swap for sample? Hemen bir tane daha örnek alalım.
Ufo
Aldık. Senin kulaklığına da bakalım.
And cool Surfy.
Hemen örneğini analiz yapacağım. Ne olur süre bitmesin. Şunu hemen e, altın renginde yapmak istiyorum. Şey de yapalım. E, body. Aa, logic skill'imiz arttı. Yay.
Midmon Faji.
Tamam. Şu an altın renginde. <laughs> Ve üç yüz altmış dört simoleon kazandık. Yay. Bu nasıl bir ailesine bölüm ziyareti olduysa. Ailesine bölüm ziyareti. Ben gerçekten arada konuşmayı bir bilmiyorum. Yani gerçekten beceremiyorum. Ailesine ziyaret bölümleri diyeceğime ailesine bölümü ziyaret. Neyse. Hemen sen gel şuradan bir yemeğini ye. Çünkü bayağı acıktım. Bütün gün ayaktaydın yani. O da zor. O da zor. Tamam o zaman. Social'ım bayağı düşmüş. Şimdi ben tabii ki ne yapacağım? Eve arkadaşlarımı çağıracağım. Ya ve de bizim bütün arkadaşlarımız şey hastalar. Hastalarla tanışa tanışa bir hal olduk. Baksana. Hı. Tamam. Şunu şöyle kapayım. Şöyle koysak yeterli. Tamam. Şimdi social'ın düşmüş. Bir gel sen hemen bir tuvaletini yap. Ardından eve kankimizi çağıralım. Hı.
Ibarabena. Remola, Bayomi. Elena, Remola.
Şu an çağırdık. Nasıl hiç çağırmayabiliriz? Neyse. Ay. Ee, neyse o zaman bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok kısa bir bölüm oldu ama nedense bu aileyi atmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Sims dört oynuyoruz bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.